Merhaba arkadaşlar, ben Şenol. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet dostlar, dün gece E Y T yani emeklilikte yaşa takılanlar tarihi oldu. Resmi gazetede yayınlanmasını bekliyoruz. E, tahminen bir hafta on gün içinde de resmi gazetede yayınlanır ve herkes E Y T kapsamına giren herkes e, müracaatlarını yapacaktır. E, şimdi sizin kafanızı karıştırmamak için, yani şu anda YouTube'da olsun, Twitter'da olsun, Instagram'da olsun böyle karma karışık böyle elli tane bilgi vererek herkesin kafası karışabiliyor. Ben burada en sade, en net bilgileri sizinle paylaşmak istiyorum. Bunu Özgıda Sendikası'nın resmi kanalından aldık dostlar. Bu yedi tane maddeyi zaten size söylediğimiz zaman kafanızda bir soru işareti kalmayacağını düşünüyoruz. Hemen haberimize geçelim. Emeklilikte yaşı takılanlar ile ilgili kanun meclise kabul edildi. Resmi gazetede yayınlandıktan sonra yürürlüğe girecektir. yedi maddenin birinci maddesi. Yasa sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden evvel işe girenleri kapsıyor. iki. E Y T kapsamında emekli olacak olanlar da yaş şartı aranmıyor. Kadınlarda yirmi, erkeklerde ise yirmi beş yıl sigortalılık süresi ve işe giriş tarihine göre beş bin prim gün ile beş bin dokuz yüz yetmiş beş prim gün şartı aranıyor. Parantez içinde dostlar inşallah şöyle baskılarımızdan şu prim gün sayısı beş bin sabitlenme durumu söz konusu olabilir. Şu an tabii ki beş bin ile beş bin dokuz yüz yetmiş beş net rakamlar ama tabii ki muhalefet burada sesleniyor. E, tabii ki e, dile götürüyorlar. Biz de dile götüreceğiz dostlar. İnşallah bu prim gün şartını e, kaldırırlar. beş bin günle herkes emeklilik e, hayatını yaşar dostlar İnşallah. Bakalım ileriki zamanda ne olur? Siyaset böyle bir şey dostlar. üç yüz altmış derece her şey ters dönebilir. Şu anda staj, e, staj günleri sayılmıyor ama bu siyasette dostlar yarın ne olacağı belli olmaz. Staj günleri bile e, yarın bir gün E Y T kapsamına girer. İnşallah da e, böyle bir şey olur ama şu anda imkansız gibi görünüyor ama yarın dediğim gibi ne olacağı belli değil. Evet, haberimize devam edelim. Bağkur ve emekli sandığı iştirakçilerinden sigortalılık süresi yanında kadınlarda yedi bin iki yüz gün ve erkeklerde dokuz bin prim gün şartı aranıyor. Bağkur'da dostlar yedi bin iki yüzde dokuz bin prim gün şartı aranıyor. Bunu zaten e, biraz sorunlu olsa da e, yapacak bir şey yok. Bu prim gün sayılar bayağı bir yüksek Bağkur'da. üç. E Y T kapsamında özel sektör iş yerlerinde emekli olanlardan çalıştıkları iş yerlerinde çalışmaya devam edenlerin sosyal güvenlik destek primi tutarının yüzde beş puanlık kısmı hazine tarafından ödenecektir. dört. E Y T kapsamında özel sektör iş yerlerinde emekli olanlardan tekrar eski iş yerinde çalışmak isteyenlere otuz günlük müracaat süresi tanınmaktadır. beş. üç bin altı yüz prim gün sayısı olanların emeklilik işlemleri E Y T kapsamı dışında tutuldu. Bunlar eskiden olduğu gibi kadınlar elli sekiz, erkekler altmış yaşında dolması bekleyecekler. altı. Kamu kurum ve kuruluşlar ile il özel idareleri ve belediyeler ile bağlı kuruluşların ilgili yasa kapsamında kadroya alınan işçilerin emeklilik, yaşlılık ve malulük maaşı almaya hak kazanmaları halinde çalıştıkları kamu kurum ve kuruluşlar ile belediyeler veya şirketlerce iş sözleşmesinin feshedilmesi uygulaması E Y T kanunu ile yürürlükten kaldırılmıştır denildi. yedi. Mart ayında müracaat edenlerin emekli maaşları Nisan ayında bağlanması esas getirildi denilmiş. Evet dostlar, bu da tabii ki beklenen bir şeydi. E, biz Nisan, Mayıs, Haziran diye, e, diyenler bile vardı dostlar. Tabii ki şu anda netleşti. Mart ayında müracaat edenlerin, e, ilk alacağı maaş Nisan ayında bağlanacaktır denilmiş. Şurada da tabloyu size göstermek istiyorum dostlar. Tabii ki tabloyu tek tek üzerinden değil de şöyle, e, videoyu durdurup buradan bakabilirsiniz. Tabii ki şu anda T V'lerde olsun, sosyal medyada olsun zaten bu tabloyu her yerde görebilirsiniz dostlar. Tabii ki verdiğimiz bilgileri de her yerde, e, görebilirsiniz ama Memur İşçi Online kanalı olarak biz de E Y T'yi, e, bilgi amaçlı sizinle paylaşmak durumunda kaldık dostlar. Şimdi E Y T'miz bitti. Kısa zamanda inşallah kısa zamanda mevsimlik ve geçici işçiler ve taşeronlarla ilgili açıklamaları bekliyoruz. Bunun baskılarını da zaten bu kanalla beraber yine yapacağız. İnşallah el birliğiyle bütün kanallar, bütün T V'ler, e, mevsimlik ve geçici işçi ve taşeronları gündeme taşıyacaktır. Beklentimiz bu şekildedir. Bizim, bizim mücadelemiz de, e, bu şekilde olacaktır dostlar. Evet dostlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu tür videoları istiyorsanız lütfen kanala abone olup videolara yorum yazmayı unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.